Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Supercell'in yeni oyunu Squad Busters oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunun oynanışı bayağı eğlenceli yani belki görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur bir yerlerden ama kesin yani ismi kulağınıza gelmiştir yani eğer Brawl Stars falan oynuyorsanız, Supercell'in herhangi bir oyunu oynuyorsanız zaten ödülleri de veriyor. Bu videoyu bir sandık açarak başlamak istedim. 7. oldum az önce. Bir sandık açayım. Ender'e yükselttik ve Destansı'ya yükselttik. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak sandığımızdan. 2 tane cadı verdi. Tamam, güzel. Bu ne? Yükseltme geldi mi? Yok. Başlangıç mücadelesi diyor. Alalım bunu. Altın verdi arkadaşlar. Altınlar çok bir işe yaramıyor. Win streak'inizi falan korumak için işe yarıyor. Bir de bilet millet alabiliyorsunuz. Yani çok da önemli bir şeyler yok bu altınlarda. Oha, parayla altın alınıyor muymuş? Niye parayla altın alalım ki? Arkadaşlar bir el girelim.
Created with free version for non-commercial use.
Bu oyun bayağı eğlenceli yani. Göstereceğim oynamayı falan. Oynanışını göstereceğim. Eğer isterseniz oyunun yükleme videosunu da yapabilirim. Oyunun yüklenmesi de aslında bayağı basit. Evet arkadaşlar, maç başladı. Çifte bela ve hırsız goblin akını verdi. Ben Greg alıyorum. Greg güzeldir ya. Greg güzeldir. Greg candır kardeşim. Şunu şöyle aldık. Şu ağacı bir kıralım. Ağaçtan biraz para gelsin. Sonra şuna gidelim. Sonra bu robotları falan keselim. Birazcık paramız birikti arkadaşlar. Şimdi bir Grey füzyonlayalım bence. Grey'e gerçekten bir füzyon bence lazım. Heh. Şimdi kaçmayın siz bir goblincikler. Goblinler siz kaçmasanız hani elmaslarınızı falan düşürmek istiyorum. Çünkü Allah belanı geldi. Cadı alalım. İki tane cadı çok güçlü olacak. Birazdan şuradaki adam gelir belki bana. Onu bir öldürürüm. Arkadaşlar oyun bende çok kasıyor. Belki videolarını çekerim, belki çekmem, hiç belli olmaz bana. Yani benim yapacağım iş belli olmaz. Ama videolarını çekmeyi düşünüyorum bu oyunun eğer destek gelirse. Aha, burada bir adam var. Lütfen bu adamı hemen bir öldüreyim ben. Shelly aldım. Shelly iyidir ya. Kaçma sen. Ya sen değil, hayır sen kaçamazsın. İzin vermiyorum. Racon keserim böyle aga adama. Evet arkadaşlar, biraz etrafı toparladım, toparladım, toparladım. Şu adama ben bir saldırmak istiyorum ya. Yok. Saldırtmadı, kaçtı. Tamam, bu adam zeki çıktı. Bizden iyi oynuyor herhalde.
Created with free version for non-commercial use.
Bilmiyorum.
Biraz elmas düşürdük bunlardan. Biraz bu goblinler çok elmas düşürüyor ve elmas düştüğü zaman benim oyunum kasıyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama benim oyunum çok kasıyor. Benim cihaz da eski biraz. Belki cihaz değiştirebilirim yakında. Yakında cihaz değiştirirsem eğer çok güzel olur. Gel bakayım sen buraya aslan parçası seni. Aslan parçası gel. Sen gel aslan parçası sen gel. Burada bir tane adam var. Hadi saldıralım bir buna. Aa, ama öleceğiz gibi bak. Ağzıma tükürdü biraz adam. Kaçamıyoruz da bak. Evet. Şuralardan dolanıp kaçmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar şuradaki goblini ben bir alayım. Evet bizim iskeletler biraz goblin moblin de kesiyor. Goblinlere biraz hafif düşmanlar sanki. Evet. Şöyle birazcık aldım bunlardan. Şimdi geleyim şunu bir toplayayım arkadaşlar. Topladığım zaman Shelly'yi de füzyonlama imkanım oldu. Güzel. Ya sen lütfen bir gider misin arkadaşım? Benden bir uzak dur sen. Ağzıma tükürdün çünkü. Şöyle barbarımızı füzyonlayalım arkadaşlar. Şimdi buralar çok karışacak çünkü şurası açılıyor. Burası açıldı ve oyunum kasıyor arkadaşlar. Oyunumun kasma sebebi de bu oyunun biraz optimizasyon sıkıntıları mı var diyeyim. Benim telefonumda mı sorun var diyeyim. Olabilir. İkisi de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama benim oyunum çok kasıyor. Aa, destansı diyor. Destansı gelecek kesin yani. Bu morlardan full kesin destansı geliyor arkadaşlar. Şöyle gidelim şundan da bir destansımızı alalım. Oo, güzel. Arkadaşlar bu oyun biraz sarıyor ya. Bayağı sarıyor. Biraz değil de. Ya sen bir git Allah rızası için.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaşlar şöyle şunları da toparlayalım. Cadımızı alalım. Cadımız füzyonlansın. Sen şöyle bir gelsene yanıma. Oh. İkinci oldum. Güzel arkadaşlar, ikincilik yaptık. İlk maçımızdan ikincilik yaptık. Ve bir sandık gelecek şimdi. Sandığımızı açalım. Hadi inşallah sandıktan güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Ben karakter istiyorum. Karakter verirse çok güzel olur. Gayet güzel olur. Bakalım. Sıradan geldi arkadaşlar. Büyük ve sıradan. Hadi güzel bir şey ver bari. Shelly verdi. Shelly severiz. Yani yeterli. Şundan alalım. Bak arkadaşlar buraları tamamlayarak takım yolculuğunu ilerletmeye çalışıyorsunuz. Takım yolculuğu bittiği zaman da burada takım ligi diye bir şey oluyor. Takım ligine girerseniz de sıralamaya girebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer bunu erken ne yapmak isteyen falan olursa, böyle oyun yüklenmesini öğrenmek isteyen olursa Yorumlara yazın. Yorumlarda belirtin, bu oyunun yüklenmesini size göstereceğim arkadaşlar. Ama istemezseniz göstermem yani. Destek gelirse gösteririm arkadaşlar. Ben de çok mu fazla arkadaşlar dedim. Bilmiyorum. Onu da bilmiyorum yani. Ben bayağıdır video çekmiyorum çünkü. Arkadaşlar ya bilmiyorum arkadaşlar diyesim geliyor. Şuradaki karakterlerin yükseltmesini yaparak takım yolunu ilerletebiliyorsunuz. Yani bu karakterleri yükseltmeniz gerekiyor. Bakalım. Burada 4500'müş bu. Bu biraz pahalı. Bu değiştirme var. Değiştirme çok güzel. Çok işe yarıyor bence. Şurada bir de bu anahtardan var. Sonra bir de bu anahtar var. Ben bunlardan bol bol aldım. Destansıdan alamadım çok fazla. Almayacağım da. Çünkü altınlarımı harcamak istemiyorum. Altın gerekli bir şey.
Created with free version for non-commercial use.
Önemli bir şey. Win streaklerimizi şey yapabiliyoruz. Koruyabiliyoruz altın sayesinde. Ganimet artışı geldi. Ganimet artışı o kadar güzel değil ama seviyorum. Yani hoşuma gidiyor az bir şey. Arada hani elmas falan çıkıyor ya. Çok karışıyor ortalık. Telefonum kasıyor o yüzden. Aa bak. Bu benim oyunumu kastıran bir şey. Ve yeşil dünya geldi arkadaşlar. Yeşil dünyaya ben bayağıdır gelmemiştim. Güzel. Bizim iskeletlerle kapışsın şunlar. Ama ben şunları toplamadım. Ben şunları toplamadım. Ah be. Çok bir şey toplayamadım da neyse. Greg'i aldım. Aa bot lan bunlar herhalde. Evet bak kaçmıyorsa bottur herhalde. Ya kaçtı be. Kaçamayacak zannettim. Çok sevinmiştim. Ve evet şu Greg'i alalım. Biraz hızlı hareket ederek oynamak istiyorum ve güzel güzel güzel. Şöyle görevler geliyor. Şunları hızlı hızlı atalım arkadaşlar. Bunları hızlı hızlı atarak görevlerimizi yapabiliyoruz. Çok işe de yarıyor bence. Aha sağlık var şuralarda. Bak sağlığı atalım.
Created with free version for non-commercial use.
İyileşme, iyileşme, iyileşme. Fullledik hemen, gördünüz mü? Mesela bunlarda bu da işe yarıyor. Bu yönden de işe yarıyor bu. Burada bizim toplarımız var. Toplara doğru eğer yaklaşan olursa toplar saldıracaktır. Evet. Gördüğümüz gibi saldırıyor. Sıhhiyecimiz de çok işe yarıyor bence. Sıhhiyeci kadar işe yarayan bir asker yok burada. Çok işe yarayan bir askerdir bence kendisi yani. Galiba Boom Beach'ten bir karakter. Tam da bilmiyorum. Boom Beach hiç oynamadım. Yani abartmıyorum. Gerçekten Boom Beach hiç oynamadım ben. Şuradan bir Greg'imizi alalım. Greg şey herhalde. Onun ismi neydi? Hay Day. Hayday'ın bir karakteri.
Green Hyde'ın bir karakteri olduğunu biliyorum. Sonra şeyi, Cadıyı falan biliyorum. Onlar zaten bilmeyen yok. Bilmeyeni dövüyorlar. Ya Supercell oyunu oynayıp da şunu bilmeyenleri dövüyorlar genelde yani kardeşim. Ya sen neden benim kutumu aldın ki şimdi burada? Füzyonlamışsın zaten koltuğunu da. Sıhhiyecini var ya, döverim seni. Heh, bir kişiyi yok ettim arkadaşlar. Bakın buradan elmaslarını düşürdüm onun. Elmaslarını düşürmem iyi bir şey bence. Ya ama sen benim neden şeyimi çalıyorsun ki?
Created with free version for non-commercial use.
Neyse, sıhhiyeci sen bana can bas biraz. Bu beni kovalıyor. Allah'ım. Allah'ım. Bırak peşimi, bırak peşimi lütfen. Lütfen bırak peşimi. Greg aldım arkadaşlar. Greg hoşuma gidiyor. Seviyorum Greg'i. Şu aha. Son aşama diyor. Şundan bir tane alalım lütfen. Hemen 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 toplaş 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 toplaş. Toplaş toplaş. Ya al al. Al Allah'ın cezası al. Aa dur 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 dur. Elmaslarımı toplamam lazım, dur. Şuradan ben kesin ya. Neyse, domuz binicisi verdi. Güzel, domuz binicisi hızlı koşmamızı falan sağlıyor. Colt alalım. Şunları ben bir öldürerek hemen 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 elmaslarımı toplayayım. İkinciliğimi geri alayım. İkinciliğimi geri aldım. Arkadaşlar destansları şöyle fullleyelim, füzyon yapalım. Aslında cadıyı okçu kraliçeyi almak biraz daha mantıklı gibiydi sanki.
Created with free version for non-commercial use.
Şunlardan bol elmas çıkıyor. Şunlardan bol elmas çıkıyor. Öfke. Öfkeyi basalım. Öfkeyi bastık. Bu da hasar canını bastı bu da. Şunun elmaslarını toplasaydım iyiydi ya. Bir kutumuzu daha açıyoruz arkadaşlar. Sonra bir videoya kapanış yapar gideriz artık. Yani bilmiyorum, olur. Öyle yaparız. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar destek vermeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ender'e yükselttik arkadaşlar. Destansı yükseldi ve büyüye yükseldi. Hadi Max. Ah be. Karakter çıkartamadık. Neyse, sağlık olsun. Güzel. Şuradan görevlerimizi yaptık. Arkadaşlar cadıyı yükseltiyoruz. Ve bu da videomuzda şuradan biraz daha arttırdık yani arkadaşlar. Çok güzel oldu. Nita'yı alacağım bu arada. Bir dahaki videoya Nita'yı bırakırım. Ve burayı da fullledik aslında. Burayı bir sonraki video için sandık açılımı yapabiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakarız ona. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, görüşürüz.